Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Cecillion var. Yeni itemlerle birlikte bir dizilim yapıp kendisini oynayacağız. Aslında yeniden kastım. Kader saati zaten alınan bir eşyaydı. Yine alacağız. Ama eskisi kadar işlevsel olduğunu söyleyemem. Tabii ki mana için alacağız bunu. Şimdi şöyle bir mana botuyla başlamak istiyorum. Bu arada önerdiğiniz itemler biraz buglanıyor. Alt eşyalarını hemen almayabiliyor. Ona dikkat edin. Mesela umutsuzluk önerisini almayabiliyor bazen. Önerdiğinizde ara sıra elinizde de kontrol edin. Parçalarını almıyor bu arada. Yani parçalarını bitmiş olsa bile tamamlamıyor. Ona dikkat edin. Şimdi şu parçayı yine alacağım. Eskiden de ben öyle yapardım. Bu parça bizim level atladıkça can manamızı dolduruyordu ya önceden. Şimdi canımız ya da manamız yüzde ellinin altına inerse onu yüzde on beş oranında dolduruyor. Çok da güzel hasar vurdum. Ulan geçerken iki tane silleseydin ona bir tane bir şey atsaydın be. <laughs> Bir vuraydın ona be. Bir korkutaydın onu be. Ee, manamızı tükettik tabii. Bir base atmamız gerekiyor bizim. Şöyle vuralım. Gidelim. Ayakkabı olmadığı için çok mana yedik. Şimdi şunu alıyorum ama önceden kader saatinin mantığı neydi? Her otuz saniyede bir bir stack veriyordu. Max stack'ine ulaştığı zaman değerlerini katlıyordu. Şimdi öyle bir şey yok. İstersen son eşyadan tamamla. Sana kalmış, istersen tamamlama sat. Bunu tamamladığında sana her vuruşunda hibrit savunma veriyor. Ama bu şampiyonu tanklaştırması için değil de tamamen mana için alacağız. İşte level atlayınca mana yenilemesi. Büyüttüğümüzde de artık mana yeniliyor, can yeniliyor. Ama yüzde elli değerinin altına düşecek. Tek kural bu. Ve altmış saniye gibi uzun bir bekleme süresi var. O yüzden bunu önereceğim. Duracak. Bu benim base atmamı önleyecek. Sonra yıldırım copu ve yeni kelebek item'ını alacağız. Çok güzel oluyor. Çok yakışıyor. Şöyle bir çekebilirsem. Bam kafasına. Güzel de bu attan kaçar mıyız? Ultimiz açıldı. Kaçarız tabii ki. Ta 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 ta. Atı da keselim. Kaçak at keselim. Kaçak at keselim. Q vuramam. Manam yok. Güzel, at da öldü. Hoppala, sen de öldün. Yat aşağı. Yedin Cecillion. Skill'i. Güzel. Şimdi aga be, level atladığımızda canımızı manamızı dolduruyordu bu eşya. Hey gidi günler hey. Bak, hediye yazıyor orada. Kaçtı mı gerçekten? Ee, mana durumum az babacım. Oradan bir çıkabilmen lazım. Bir vurdum. Hoca bir daha vurdum ona. Güzel, bu atı da kesseydik. Ultim boşa gitti. Bakın bu pasiflerin bekleme süresi hediye hediye. Yani mana doldurma hediyen de bekleme süresinde, can doldurma hediyen de bekleme süresinde. Şu an onu söylüyor. Tabii ki biz minyona vuruş attığımız için mana botumuzdan manamız biraz doldu. Hatta pasifi geliyor. Pasifini kullanalım, daha iyi anlaşılır olsun. Base bozdum o yüzden.
Şimdi Yıldırım copunu önerdik. Bak almıyor mesela. Bu bitmiş almıyor. Bunlar böyle takılıyor. Ona dikkat edin güzel dostlarım. Altı eşyalar da size çok özellikler katabiliyor. Yani hasarınızı yetmeyecek yerde yettirebiliyor gibi gibi gibi. Safı yoktu onun balım. Güzelsin balım. Çok iyisin. Nice. Ölür bu. Da benim neyim yok? Manam yok. <laughs> Manamız yok ya. Aşağısı yatış. Ee, bir daha itelim. Bu sefer base atalım. Komple rest alalım base'den. Az önce bozmuştuk base'i. Şimdi komple bir rest diyelim şu manayı. Bu kelebek item'i de şu işe yarıyor. Onu da bir anlatayım. Dilek feneri. Ben buna kelebek item'i dedim. Kendimce isim taktım. İşte büyü gücü ve bekleme süresi veriyor. Baktığın zaman çok bir şey değil. Burada asıl mesele sekiz yüzden, yani bir vuruşunda sekiz yüz ve üzeri vurursan onun için kelebek atıyor. Her sekiz yüz için bir kelebek atıyor. Mesela iki bin dört yüz vurursan üç kelebek atıyor. Birazdan bunu uygulamalı göreceğiz. Full eşya olduğumuzda üç kelebek üç kelebek atıyor. Attığı her kelebekte rakibe canının yüzde on kadarı hasar vuruyor. Orada olsaydım orayı toplayabilirdik ama maalesef yetişemedik base attığımız için. Hmm, şimdi kaplumbağaya mı geliyorsun? Bu arada farmların alemde Clint biraz kasmış. Bir de Cecilion'da bir buff vardı. Şu, bir dakika şuna biraz vurayım. Güzel. Zıngıldattım ya. Hasar çok güzel. Bu arada yıldırım copunu alamadım fight esnasında. Alsak daha da güzelleşecekti. Hey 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 hey. Ah. Güzel. Nice. Hadi. Hadi. Bam. Hadi manam bitik hadi. Çektim onu. Güzel. Manam bitik ama. <laughs> Cecilion'da şöyle bir değişiklik var. Önceden W yeteneği var ya. Rakibi şu. Ortaya doğru çekiyordu, öyle stunlıyordu. Şimdi direkt stunlıyor dostlar. O bilgiyi de verelim. Dilek fenerimizi de ver bizim. Şunu belki en son büyütürüm ya da satarım. Ya büyüttüğünüzde de gerçekten tanklık vazifesi görüyor. Hani tanklaştırıyor, hibrit savunma kazandırıyor. Sonuçta boru değil. Ama satmak da mantıklı olur. Parlayan asa alabilirsin. Yerine kar sopası alabilirsin full büyü gücü yaptıktan sonra. Ama mana değeri de senin çok işine yarıyor. Stun mı yedin? Stun yemiş. Ee, arkayı peşliyorum. Vur baba şu manı duvara.
Öldüm mü? Kaçar mıyım? Kaçtık. Güzel. Ama Hylos bizim jungle'ı kesmiş. Oh, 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 oh. Hey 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 çocuklar, hey hey hey. Hey. Oğlum adam düz vurarak kesti beni ya. Ama kesersiniz onu hadi. Shutdown aldı benden. Çok altın verdim ona. Bu çocuk niye takıla takıla oynuyor anlamadım. Bir takıla takıla oynuyor sanki. Bir delay var gibi oynuyor. Şimdi farmlar ne olmuş? Farmları kötü değil. Clint'in farmı çok fazla. O Clint'i düşürmek lazım. Güzel. Dilek feneri de bitti. Şu an bizim bir vuruşumuz rahat sekiz yüzden fazla vuruyor. bir buçuk K falan vuruyordur. Güzel kaplumbağa. Nice try. Bakalım buna kaç vuracağız? dokuz yüz vurduk. Ama bu bir de şey at. Bırakmam seni at kardeş. Allah'ım of ya. Of ya. Öl be. Öl be at. Yarı canı gitti. Lan manam bitik. Güzel. Kesemeyecektim. Manam bitti. Almamaya çalıştı sanırım ama yok oğlum manam bitti. Ne yapacağız? Kesemeyecektim. Adam çok vuracaktı birden. Ölürdü gerçi de olsun, sağlık olsun. Gidelim şimdi. Atta ne var? Büyü savunması alıyor. Ona dokuz yüz vurduk. Büyü savunması olana bin iki yüz, bin üç yüz vururuz rahat. Site'imiz kaç? yüz elli desek daha var. Daha siteye de var. Bir de kristal almadık. Ben bunu videoda denemiştim kristal alarak. Dur biz oraya bir kristalleri bir koyalım. O zaman gör hasarı sen. Eyvah Hanzo. <laughs> Çok komik öldün. <laughs> Çok komik öldün lan. Hanzo'nun buff'ını çalmak istiyorum aslında. Şu Blue'yu almamak için bir sebep arıyorum kendime de küsecek oyuna. Çünkü orman kavgası yaptılar. O yüzden Hanzo aldı. Zaten trollemeye çok müsait bir arkadaş. O yüzden almayalım buff'ını. Aslında alsak mükemmel olur. Çektim onu. Güzel. Yanlışlıkla eşyayı tamamladım. O da öldü. Ölsün lan. Güzel. Ya yanlışlıkla bunu tamamladım ama olsun, tamam olsun. Sıkıntı etme. Şimdi rakiplere vurdukça stack verecek bana. O stacklerle kısa süreliğine tanklaştıracak beni. Şimdi kristali de alalım. Oo, shutdown'unu alacaktım onun ama onda flash yok.
Ölün lan. Ne olur kes onu ya. Öldüm gene de. Güzel. Nice. Güzel vurduk. İyi vurduk. Hoş vurduk da şu saati büyütmeseydik iyiydi. Bunu büyütmeseydik gerçekten iyiydi. Şu an bize ne veriyor? sekiz yüz mana dört yüz can veriyor. kırk beşte büyü gücü veriyor. Şu kristali hızlı bir şekilde almamız lazımdı. Bizim eşekliğimizi önermeyi unuttuk. Midas alıyorsun. Athena bitirdin. Başka da bir şey yok. Da Lord'u aldılar. Tutarız. Sadece bir maviye ihtiyacım var. Farmım iyi. Ferit falan da kasmış. Aga orada ne yapıyorsunuz? Lord geliyor. Ne yapıyorsunuz ki orada? Lord geliyor. Erittim Lord'u, güzel. Ve herkes tek tek öldü. Ne yapıyorsunuz agam siz? Ne yiyip ne içersiniz? Tuttum ben bunu. Güzel. İki kelebek mi çıktı, ben mi öyle gördüm? Şu Blue'yu çok istiyorum da. Ferit de kasmış. Bakın böyle stack geliyor. O stack içinde savunma kazanıyorsunuz. Bu maç niye böyle oldu ya? Ben iki kere yakalandım. Ama yakalanmadığım yerlerde de hep vurdum onlara. Bizde kim oynamıyor? Kufra'nın güzel bir tutuş yapması lazım. Şöyle bir iki kişi tutarsa. Bu çocuk çok tanklaştı. Bununla uğraşmak istemiyorum. Ara ara ona vuracağım ama stack almak için. Oğlum bir el verin lan. Ha buna vurmayalım diyeceğim de vur vur öldü öldü vur. Vurun lan, bir tane daha vurun lan.
Uf, flash atacak gibi dur. Aha iki kelebek. Vur duvara. Güzel vurdum. Tam da ultim gelmişti. Uf, biz güzel vuruyoruz. Biz harika vuruyoruz da biz biz niye bizi tamamlayan biz niye tamamlanmıyoruz ya? Roger, Hanzo baba niye tamamlayamıyoruz bunları ya? Köpek gibi vuruyorum adamlara. Allah Allah. Kar sopası mı alsak acaba? Kış tacı. Alsak mı almasak mı? Şu flash falan atarsa işimize yarar. Ya da Herit falan yakalarsa işimize yarar da. Herit kalkanı için parlayan asa alabiliriz artık. Ya da adalet falan alabiliriz. Ama kan kanatları alalım. Büyük gücümüz iyice artsın. Arkadaşların maç umurunda değil herhalde. Pek çok oralı olmuyorlar. E tek atsaydın bana. Tek at kardeş, çekinme. Vur W şunun kır sırtını. Allah Herit şişliyor ya. Bunlar satıyorlar biraz ama. Hmm. A D C diff inanılmaz fazla var. Roger hiçbir işe yaramıyor. Hanzo diyecek bir şey yok. Ama A D C diff'i gerçekten çok fazla. Tutabiliriz diye düşünüyorum da inşallah. Bunlarla. Güzel gitti ona hasar. Şu Lord'a gelir misin? Khufra adamları duvara vurmuyor. Duvara vurması lazım artık. Tank main'li değil tamam da duvara vurman lazım adamları kanka. Geri gel. Büyük minyon geliyor. Geri gel. Gerek yoktu buna büyük minyonlar gelirken. Çok hasar yedi. Hmm, minyon geliyor. Güzel. Çekmesem kaçacaktı. Gene flash'ı vardı. Haydi şuna da gel. Gel tek attım gel.
Ya hadi ya, Allah rızası için şunu tamamla ya. Of Roger çok kötüsünüz. Hanzo çok kötüsünüz ya. Ulan ne güzel hasar atıyorum. Tamamlayın da şunları ya. Assassinsiniz siz. üç yüz yirmi beş Steam var. Ocak söndürürüm şu an ben. Bir de şu Blue'yu alırsam var ya. Aha bir canı hadi aldım. Blue'yu tutsaydınız keşke. Sen de yakalandın tabii. Mükemmel. Bizim bu Hanzo Roger'la kazanma olasılığımız çok düşük ya. Yani yanınızda kesseydi gerçekten üzülürdüm. Gerçekten üzülürdüm. Lord alıyorlar. Nasıl tutacağız biz bunlarla Lord'u? Nasıl tutacağız o Lord'u? Eksiltmezsek Lord'u tutamayız. Ama sen niye girdin oraya canım? Adamlar Lord aldı. Niye, niye girdin ki? Güzel. Bu beni kesecek. Bu beni kesecek. Var mı destek? Var mı destek? Yok. Hanzo kesersen onu çok iyi. Tamam. Güzel. Tamam. Mükemmel. Bak gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. Çok iyi. Lord geliyor. Bir kişi olacak. O da Chu. Şimdi Chu da gelip ikisini kesmez değil mi ya? Ben bunlardan pek ümitli olmadığım için Chu da gelip ikisini kesmez değil mi? Hanzo sen arkaya kay bence babaş. Hanzo öleceksin. Hanzo. Sal baba gelsin Lord. Kule vursun ya. Kesersiniz. Black Mustafa. Şimdi ben bir tane daha kristal alacağım sanırım. Şunu satıyorum. Bir tane daha kristal alacağım. Baktım olmuyor. Geri alırım. Şu an inanılmaz bir büyü gücü yükü var üzerimde. Bir gelir misin? Oha, tek attım. <laughs> Q'dan tek yedi ha. O Q'dan tek yedi bu adam. Kufra'nın sadece zıplatmasını yedi. Hadi bakalım. Hadi şöyle güzel bir pozisyon aç oğlum bize. Güzel taş. Nice. Çekmeye öldü. <laughs> Buna çok vuramam. Bunda çünkü savunma var. Bende hiç büyü nüfusu yok. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. yedi yedi. Oha, kelebekler. beş K canı vardı. bir yedi yüze kadar düştü. Heal bastı. Gel midden gel, midden gel, midden gel, midden gel. Gel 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 midden gel. Gel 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 gel. Gel.
Ata vuramam. At hariç herkese vururum. Ata da güzel vuruyorum ha. Of. Of. Güzel. Şu flash atacak gibi duruyor. Oy çok iyi vurdum. Oğlum sen bu flash atacak. Alt. Altta kimse yok ama. Bitmez. Kankam öldü o. Nice. Ben öldüm. Sen de öldün. G G. Minyonu almak mı yoksa adam kesmeye çalışmak mı? Tabii ki adam kesmeye çalışmak. Sonra stun yemek ve ölmek. Bitti oyun. üç koridor geliyor. Tutamaz. Öldü. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Öf, sezon başı yemin ediyorum maç geçmişim M V P lost oldu ya. Kesebilecek mi lan onu da? Oğlum ne yapıyorsun lan? Roger doğuyor mu? Doğmuyor. Yok, tutamayacak. Tutabilir mi? Tutamaz. İmkansız, çok fazla minyon var. Kuleye vuracak evet. Ya vallahi olur yok arkadaşlar. Maç geçmişim lost oldu ya. M V P lost oldu ya. Ne kadar iyi oynarsan oyna kazandıramıyorsun ya. Çok vasıfsız oynuyorlar. Şuraya bak, bir yıldıza kadar düşmüş. İki yıldıza mı bir yıldıza mı artık neye düştüysem. Ya bu kadar iğrenç bir A D C Roger oynama tarzı yok. Bu kadar iğrenç bir Hanzo oynama tarzı yok. Yani gerçekten diyecek bir şey yok. on iki, beş, yirmi bir oynamışım. yüzde otuz beş. Bakın yüz elli beş K vurduğum yerde adam yüzde on üç vurmuş ya jungle'la. Ya gerçekten yazık, çok inanılmaz kötüler. Bir de şöyle maç geçmişini göstermek istiyorum. M V P loz almaktan ciğerim soldu ya. Gerçekten ciğerim soldu. Taşınmıyorlar, çok kötüler atıyor. Epic'te, efsanede daha hard maçlar dönüyordu. Vallahi böyle arkadaşlar, yorumsuz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere güzel dostlar.